Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda K P S S Türkçe sınavına nasıl çalışmalıyız? Bunun üzerinde duracağız. Ele alacağımız başlıklar, konulara hangi sıralamaya göre çalışmalıyız? Soru çözümünde nelere dikkat etmeliyiz? Konuları unutmamak için en etkili tekrar yöntemi nedir? Ve en sık soru gelen konu başlıkları hangileridir? Bunlar üzerinde duracağız. Özellikle kanalımızı ilk kez ziyaret eden arkadaşlarımız için söyleyeyim. Yeni bir kanalız ama şu anda yüz yetmiş videoya ulaştık. Türkçe ile ilgili Türkçenin kurdu yazıp önüne ilgili konuyu yazdığınızda karşılığını bulamayacağınız hiçbir konu yok arkadaşlar. Özellikle bunu söylemek istiyorum ve uygulama videolarımız, soru çözüm videolarımız da gelmeye devam edecek. Bu açıdan kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Hemen detaylara geçelim. Bakalım hangi başlıkları ele almışız. Evet, konulara hangi sıralamaya göre çalışmalıyız? Arkadaşlar, farklı yerlerde farklı tavsiyeler olsa da benim tavsiyem bu ekranda gördüğünüz şekilde. Şimdi diğer tavsiyeleri dikkate aldığımda ben yazım kuralları ve noktalama işaretlerinin öne alındığını görüyorum. Fakat yazım kuralları ve noktalama işaretlerini incelemek için burada gördüğünüz konuları işlemek gerekli. Çünkü burada bahsedeceğiniz bazı kurallar buradaki başlıkları bilmeyle alakalı arkadaşlar. O yüzden sözcükte anlam ünitesini ilk olarak, cümlede anlam ikinci ünite olarak, paragraf bilgisi üçüncü ünite olarak çalışılmalı. Sonrasında isim, zamir, sıfat, zarf, edat, bağlaç, ünlem yani sözcük türleri çalışılmalı. Sonrasında arkadaşlar bu sözcük türleriyle yine doğrudan alakalı olan tamlamalar konusu çalışılmalı. Fiil, ek fiil ve fiilimsi tek başlıkta ele aldım. Bu konuya çalışılmalı. Sonrasında çekim ekleri ve yapım eklerine çalışılıp sonrasında yine direkt olarak ekler konusuyla alakalı olan sözcük yapısına çalışılmalı. Cümlenin ögeleri, fiilde çatı, cümle çeşitleri çalışılmalı. Sonrasında yazım kuralları, noktalama işaretleri, ses bilgisi ve anlatım bozukluğu konusuna çalışılmalı. Bence sıralama bu olmalı. Çünkü tekrar söylüyorum, yazım kuralları ve noktalama işaretlerini tam anlayabilmenin şartı dil bilgisinin diğer konularına hakim olabilmektir. Mesela diyecek ki yazım kurallarında zarf fiil eklerinden sonra virgül kullanılmaz diyecek. Peki zarf fiil eklerini yani fiilimsi eklerini bilmeyen bir öğrenci bu soruda ya da bu konu anlatılırken bir şey yapabilecek mi? Bir şey anlayabilecek mi? Hayır. Dolayısıyla öncül olan, ön şart olan konuları bilmek zorundayız bu konular anlatılmadan önce.
Peki devam edelim. Soru çözümünde nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar burada konularla ilgili teorik çalışmalar yapıldıktan hemen sonra hiç beklemeden arkadaşlar ve başlangıç için söylüyorum. Lütfen dikkat edin. Tümüyle bir yılda iki soru bankası çözün demiyorum. Bu yetersizdir. Başlangıç için konunun tekrarından hemen sonra en az iki kaynaktan soru çözülmeli. Örnek söylüyorum. Tamlamalar konusuyla ilgili iki kaynakta toplasanız altı yedi tane sekiz tane test çıkar ki ancak yeterlidir. Başlangıç itibariyle diyoruz. Sonradan çözmeye tabii ki devam edeceğiz. Dolayısıyla konularımızın her birine çalıştıktan sonra en az iki kaynaktan soru çözümü yapmalıyız. Burada parantez içinde de belirttim. Tekrar amaçlı çözüm iki kaynağın dışında başka kaynaklardan yapılacak. Orada da nasıl bir yöntem izlememiz gerektiğini hemen şimdi ele alalım. Evet arkadaşlar, Türkçe konuları ile ilgili hem fazla zaman almayacak hem de gerçekten konuları unutmamamıza vesile olacak olan tekrar yöntemi nedir? Benim yıllardır öğrencilerim için uyguladığım bir tekrar yöntemi var. Bunu uygulayan, sözümüzü dinleyen öğrencilerimiz çok büyük verim aldıklarını söylediler bu teknikten. Şimdi burada diyoruz ki bakın, konular teorik olarak çalışılıp en az iki kaynaktan soru çözüldükten sonra bu iki kaynağın dışında bir kaynaktan her konu başlığı ile ilgili her gün arkadaşlar, her gün en az üçer soru çözülmeli. Bu sayede her konudan her gün soru çözüldüğü için bilgiler büyük ölçüde unutulmayacaktır. Kastım şu arkadaşlar. Mesela siz sözcükte anlamı çalıştınız. Sonrasında iki kaynaktan sorularını çözdünüz ve geçtiniz. Sonra şuraya kadar diyelim ki mesela tamlamalar dahil konularınız bitti. Hocam ben özellikle dil bilgisi konularını, geçmişte kalan dil bilgisi konularına iyi çalıştım ama unutuyorum. Ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Buraya kadar konuları bitirdiniz. Hatta şunu da birleştirelim. on konuyu bitirdiniz. Arkadaşlar her gün tekrar amaçlı üç bundan, üç bundan, üç bundan, işte üç bundan her birinden üçer tane soru çözseniz bakın toplamda on başlıktan otuz soru yapar ve bir öğrencinin otuz soru çok geniş büyük bir zamanını almaz. Peki nasıl bir niteliği var bunun? Bunu her gün yaptığınız için bakın otuz soruyla on konuyu her gün tekrar ettiğiniz için unutmayacaksınız. Özellikle en temel bilgileri unutmayacaksınız. Bazı detaylar aklınızdan çıkabilir. Onu da sonradan konu tekrarlarında zaten telafi edersiniz. Ama bu sayede bakın otuz soruyla, günde otuz soruyla on konuyu sürekli taze tutmuş olacaksınız. Sonrasında konular ilerledikçe mesela bütün konuları bitirdiniz diyelim buradaki on dokuz. Siz deyin yirmi başlık. Toplamda sınava yakın zamanlara geldiğinizde tabii bunların hepsi bitmiş olacak. Günde toplam altmış Türkçe sorusu çözerek bu başlıkların her birinden ama her gün soru çözmüş olacaksınız.
Bu size ne kazandıracak? Bu her konudan her gün soru çözüldüğü için bilgilerin sürekli taze kalmasını sağlayacak. Hiçbir bilgiyi tümüyle unutmamanızı sağlayacak. Dolayısıyla bu çok etkili bir tekrar yöntemidir. Lütfen bunu uygulamayı e, düşünün. Buna gayret edin arkadaşlar. Ben kesinlikle verim alacağınızı düşünüyorum. Bir şey daha. Elbette ki bunun yanı sıra zaman zaman branş denemeleri, işte dershaneye gidiyorsanız orada yapılan e, denemeler, kurum denemeleri vesaire onlar yapılacak. Ama benim bahsettiğim bu tekrar yöntemi tümüyle onlardan bağımsız, onların dışında yapmanız gereken bir işten bahsediyorum. Ve tekrar ifade edeyim, benim yıllardır bu tavsiyeme uyarak bu tekrar yöntemini uygulayan öğrencilerim çok büyük oranda verim aldıklarını söylediler. Konular sürekli taze kaldığı için sonradan öyle geniş çaplı tekrarlara da zaman ayırmadılar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Peki son olarak bu videomuzda bu zamana kadar Türkçe sınavları göz önünde bulundurulduğunda en fazla soru gelen konu başlıkları hangiler? Şimdi arkadaşlar biz özellikle paragraf birinci derecede önemli tabii. En çok soru çıkan konumuz paragraf konusudur. Onu söyleyelim. İkincisi cümlede anlamdır. Üçüncüsü sözcükte anlamdır. Siz de biliyorsunuz ki en fazla soru çıkan konular bunlar. Peki sonrasında arkadaşlar genellikle her yıl, tabii bunun istisnaları var ama genel olarak konuşalım. Genellikle her yıl sözcük türlerinden, yani şu kısımdan bir soru karma ya da müstakil zamirlerden, zarflardan tek başına da olabilir ya da karma, bunları birbirinden ayırt etmemizi isteyen karma bir soru geldiğini görüyoruz. Tamlamalar çok önemli bir konu arkadaşlar. Tamlamalardan soru geldiğini görüyoruz. Fiil, ek fiil ve fiilimsi. Onlar da bazen sözcük türlerinin içine katılarak bazen de bağımsız bir biçimde sorulabiliyor. Ekler ve sözcük yapısından çoğu yıl soru geldiğini biliyoruz. Cümle ögeleri arkadaşlar çok flash bir konu. Yani neredeyse her yıl, belki istisnaları vardır ben hatırlayamıyorum ama neredeyse her yıl kesin olarak sorusu gelen bir konu. Fiilde çatı zaman zaman yine sorusu gelen bir konu. Cümle çeşitleri arkadaşlar bir dönem uzun süre ara verildi sorulmaya ama yine soru gelebilecek bir konudur. Arkadaşlar en flash konular yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Tabii ki ilkokul dördüncü sınıftan alınıp lise sona kadar bize öğretilen kurallar olduğu için Ö S Y M yapmış olduğu her sınavda özellikle üzerinde sıkça durduğu konulardır bunlar. Ve dolayısıyla bunları lütfen çok geniş bir şekilde halledin. Ve ben şunu söyleyeyim, bizim kanalımızda yazım kuralları ile ilgili on yedi video, noktalama işaretleri ile ilgili ise on dört videomuz var. Bunları izleyebilirsiniz. Ayrıca bu on dört ve on yedi videonun dışında soru çözüm videolarımız var. Bunları da mutlaka izleyin. Ses bilgisi arkadaşlar çok önemli bir konu. Anlatım bozukluğu arkadaşlar uzun bir süre ara verildi ama gelmez diyemeyiz çünkü müfredatta var. Evet arkadaşlar, bu tavsiyelerimize uymanızı e, rica ediyorum. Bu tavsiyeleri uygulayan öğrencilerimizin e, yıllar içerisinde verim aldıklarını ve bu e, tekniklerden e, fayda gördüklerini ifade ettiklerini ifade edeyim. Arkadaşlar, kanalımızı takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.